Görüntü alıyoruz. Evet.
Merhaba.
Merhaba. Ne haber?
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkürler. Sizi sormalı, iyisiniz inşallah.
Aa canım benim. Nerede görüştük sen?
Valla uzun zaman yapmışızdır ama uzun zaman oldu ya herhalde, değil mi?
Kesin, kesin röportaj yapmışsın.
Evet. Buradan direkt açabilirsin.
Evet.
Aynen.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Çok iyi gidiyor. Yeni geldim Türkiye'ye.
Türkiye'de yeni döndünüz.
İşte yurt dışındaydım uzun zamandır.
Ne kadar oldu?
Geleli mi?
Geleli.
Geleli 2 ay, 1,5 ay.
1,5 ay yeni geldiniz.
1,5 ay, evet.
Ne kadar bir süre kaldınız? Biz pek takip edemedik ama istersen 2,5 süre Amerika'da yaşadınız.
2,5 sene, 3 seneye yakın Amerika'da yaşadım. Evet, New York'taydım.
Nasıl geçti o süreç?
Harika geçti. Şöyle, ben orayı zaten 10 yıl boyunca Amerika'da yaşadığım için gençliğimde. <chuckles> Erkek arkadaşım da uzun yıllar orada yaşadığı için böyle bir karar aldık. Hem green card'ım olduğu için hem de oyunculuk için eğitimler aldım. Ondan sonra çok güzel projelerde yer aldım. Off-Broadway müzikallerinde yer aldım. Filmlerde oynadım, reklamlarda oynadım ve çok güzel böyle hayallerimi gerçekleştirdiğim, ideallerimi gerçekleştirdiğim bir süreç yaşadım. Ama şimdi de birazcık Türkiye'ye dönme vakti geldi. Şu anda güzel gelecek olan projeler, gelen projeler var. Onları değerlendiriyorum.
Amerika'da
Kesin dönüş mü bu?
Bu şu anda ben çoğunlukla buradayım, evet. Şu anda buradayım ama gidip geleceğim. Şu anda orada da bazı projeler var. Konserlerim olacak.
bir
Temmuz ayında kısa bir film olacak. Gidip geleceğim ama çoğunlukla buradayım artık.
şey zorlanmadınız oysa, değil mi? Hani Amerika hayatı, yani yeni bir ülkede yeni sıfırdan başlamak falan insanın zorlayıcı şeyler olması lazım.
Yani sıfırdan başladık esasında ama ben erkek arkadaşım orada 14 yıldır orada yaşadığı için kendisi hem çok iyi bir iş adamı ve çok başarılı bir DJ.
Hı hı. Hı hı.
Benim de orada çevrem var çünkü orada okudum. 10 sene boyunca orada yaşadım. Liseyi orada okudum, üniversiteyi orada okudum, konservatuvarı orada okuduğum için çok da güzel bir çevrem var New York'ta. O yüzden açıkçası çok da zorlanmadım diyebilirim.
Zorlanmadınız belki. Şimdi burada özellikle sizi heyecanlandıran proje nedir ya da neler bekliyorsunuz, neler olacak yakın dönemde?
Şu anda yakın dönemde bir konserim var. Tuşe'de 8 Mayıs'ta beklerim. Ondan sonra yazın daha güney tarafında konserleri olacak. Şu andaki hani odaklandığım, tabii ki şarkıcı olduğum için de çok ara vermek istemiyorum. Uzun yıllardır çalıştığım orkestrayla da bir araya geleceğiz. İngilizce ve Türkçe yabancı parçalardan oluşan bir repertuarımız var. Ondan sonra gelen dizileri ve filmleri şu anda değerlendiriyorum.
Bu bir oyuncu için, işte şarkı için biraz da risk değil mi? İşte bambaşka bir ülkeye gidiyorsunuz. İşte buradaki insanlar ya da kitleyi unutma ihtimali olabiliyor mu ya da doğabiliyor mu? Bir risk değil mi mesela?
Yani tabii ki risk.
Elinizde uzun süre kalmak, yaşamak.
Risk ama hayat risksiz geçmez. Yani risk almadan Konfor alanında olarak, yani ben konfor alanımdan çıkmak istedim. Çünkü burası benim evim. İstediğim projede yer alabiliyorum. Hani gerçekten çok şanslı bir insanım bu anlamda. Fakat ben o konfor alanımdan çıkmak istedim ve oyunculuk için, müzikal kariyerim için sıfırdan başlayıp tekrar eğitimler almak istedim ki kendimi geliştirebileyim diye. Şu anda da çok doğru bir yerde bıraktığımı düşünüyorum Amerika'yı. Çünkü şu anda orada da bir menajerim var. Oradan hâlâ teklifler geliyor ve ben, hani, çoğunlukla Türkiye'de olmak istiyorum şu anda. Çünkü buradaki teklifleri değerlendirmem lazım. Bir şekilde böyle bir köprü kurmak istiyorum ama şu anda çoğunlukla buradayım.
Anladım. Çok çok değişmiş mi peki Türkiye tarafındaki hani işler, nasıl buldunuz sektörü?
Çok daha inanılmaz güzel projeler var. Ya, ben gerçekten, hani, takip edemedim 3 sene boyunca ama hakikaten gerçekten çok beğendiğim dizi projeleri var ve dedim yani ne kadar, nasıl diyeyim, yani sadece bir değil, birden çok fazla benim de annemin de takip ettiği ve hani, şu anda baktığım birçoğunda da arkadaşlarım oynuyor ve onları görünce de çok mutlu oluyorum açıkçası adlarını, onları gördüğüm zaman. Açıkçası, bence çok daha ilerlemiş ve zaten yurt dışına projeleri sattığımız bir ülkedeyiz ve Amerika'daki menajerim bana şey demişti, yani Türkiye dünyanın 2.
Bir ayrıca
numarası, hani proje, dizi satma şeyinde ve hani Amerikalılar da artık Türk dizilerini biliyorlar. Yani çok esasında dünyaya açılan bir pazarımız var bu anlamda.
Amerika'da peki hani tanıyan hayranlarınız oluyor muydu hiç? Hani oradaki ortam nasıldı?
Oluyordu tabii ki. <chuckles>
Türklerden ya da Amerikalılar, onu biraz anlatabilir misiniz?
Türk, tabii ki Türk, yani Türklerle karşılaştığımız zaman çıkıyordu. "A, evet buradasınız, harika."
Çıkıyor. <chuckles> Şaşırıyorlardı değil mi?
Oradaki şaşırıyorlar işte orada yaşıyordum ben artık hani New York'luyum gibi, ama orası da benim evim.
Evet.
İstanbul da benim evim.
Vatandaşlık alabildiniz mi bu arada? Hiç başvurdunuz mu ya da?
Ben şu anda başvuramıyorum çünkü daha hak kazanmadım. Yani birazcık daha yaşayıp böyle bir süresi var onun. O süreyi doldurmam lazım ama açıkçası şu anda ben Türkiye'de olmak istiyorum. Ailemi çok özledim, arkadaşlarımı çok özledim.
Green Card aldınız ama.
Green Card'ım vardı zaten. Ben gidip geliyordum. Ve şu anda da tekrar gidip geleceğim. İşte proje olduğu zaman. Temmuz'da bir gideceğim, bir projem var. Geleceğim. Yani kısa kısa gidip geleceğim.
Geçmişten bir proje hatırlıyoruz, doğru mu? Yani Ajda Pekkan filmiyle ilgili bir şey. Yansımıştı. Onu öğrene.
<chuckles> Yani ben de görünce açıkçası inanamadım. "A!" dedim, yani, hani, benim de haberim oldu, haberlerde haberim oldu. Herhâlde uzun yıllar boyunca yani hâlihazırda repertuvarımda hayran olduğum Ajda Pekkan'ın şarkılarını söylüyorum. O yüzden de böyle beni ona zaten hayranlıkla ben, hani, hayatım boyunca hayranlıkla benim için hakikaten inanılmaz iyi bir yorumcu, inanılmaz iyi bir şarkıcı. Belki oradan böyle mütevellit insanlar yakıştırmış olabilir. Sarışındım bir ara.
Bir de gençlik resimlerine benziyorsunuz şu anda.
Evet, evet.
Ondan olabilir mi acaba?
Olabilir. Ben açıkçası o kadar hayranım ki bu haberi görünce de ben de çok şaşırdım ve hani Allah'ım inşallah dedim. O yüzden de Bakalım yani.
Size bir teklif yok herhalde öyle bir yani.
Şu anda öyle bir teklif yok.
Neyle ilgiliydi? Yani tam filmde Ajda Pekkan'ı mı? Onun hayatını anlatın.
Ajda Pekkan gençliğini oynayacaktı galiba.
Hayatını.
Öyle bir haberdi.
Evet, bakalım. Yani keşke. Yani onur duyarım, gurur duyarım.
Tanışma şansınız oldu mu kendisiyle? Tanışıyor mu?
Tanışma şansım olmadı ama buradan sevgilerimi yolluyorum kendisine.
Şeyi de soralım, müzik sektöründe rekabet çok acımasızdır. Herkes birbirinin üstüne basmak ister. Polemikler çok olur. Hazır mısınız? O tip durumlarla karşılaşmaya ya da birbirinden destek alacak mısınız? Ne söyleyelim?
Ben yani her sektörde rekabet var. Oyunculukta da var, müzikte de var. Yani her sektörde var. O yüzden rekabet esasında ben başkalarına değil, tek rakibim kendimim ve kendimi geliştirmek üzerine zaten yurt dışına gittim. Hani oyunculuk ve müzikal kariyerim için. O yüzden benim rakibim herkes o kadar tek ve özel ki, o kadar güzel sanatçılar, yetenekli insanlar var ki herkes bence kendine has, özel kriterlere sahip. O yüzden ben de meşgulüm. Bakalım neler olacak.
Kendimle ilgiliyim diyorsunuz sadece.
Kendimle ilgili. <laughs>
Bir de imaj değişikliğine de gittik galiba. Ve saçları da değiştirdik.
Ya evet. Teşekkürler, sağ olun. Valla böyle 2024 çok güzel başladı benim için. Yeniliklerle dolu olduğu için. Canım stil danışmanım Esra Başıbüyük'le zaten uzun yıllardır çalışıyorduk. Böyle bir yenilikler olsun, güzellikler olsun. Farklı bir saçla ve imajla da böyle bir yeniliklere ben bir yeni yeni gelmek istedim açıkçası.
Bir de oldukça da fit görüyoruz efendim sizi.
Teşekkür ederim, çok mersi.
Spor yapıyoruz galiba.
Her gün, haftanın 5-6 günü yapıyorum. Bir de kitesurf yapıyorum biliyorsunuz.
Öyle mi?
Beklerim sizi Akyaka'ya, evet.
Ha, çok güzel.
Bu hafta sonunda tatile gideceğim. Rodos'a gidiyorum. Bu arada kapı vizesinden <laughs> yararlandım. Kapı vizesi sayesinde. Evet, Yunan adalarına kapı vizesi olduğu için Rodos'a gideceğim.
Yunanistan'a gittiniz herhalde.
Ondan sonra Akyaka'ya gideceğim.
Tatil ya Rodos'ta tatil.
Evet, tatile gideceğim. Tatile gideceğim.
Kitesurf'ten biraz bahsedin isterseniz bize.
Kitesurf benim yani en tutkuyla yaptığım bir hobim, spor, hobi.
Hobiniz.
Artık hani benimle bağda, yani hani rüyamda görüyordum Amerika'dayken, öyle söyleyeyim. O kadar özledim ki kitesurf yapmayı. Akyaka'da öğrendim. Yaklaşık bundan bir 6 sene evvel. Ve Akyaka'ya da aşık oldum. Kitesurf sporuna aşık oldum. Sonra Kalk Gidelim dizisinde oynadım. 4 sene boyunca, 3,5 sene boyunca hani hayatımın en ama en mutlu dönemini yaşadım diyebilirim. Setim Muğla'daydı.
Çok güzelmiş, harikaymış.
Kitesurf'üm Akyaka'da.
<laughs> Setten direkt.
Yani inanılmaz mutluydum.
Kitesurf'e. Maşallah.
Şimdi tekrar Akyaka'ya gideceğim. Kitesurf sporunu tekrar yapacağım ve böyle bir onun havasını, o rüzgarını almam <laughs> lazım.
Var mı o tarafa yerleşme ilerleyen günlerde ya da zamanlarda, yıllarda oraya?
Ya orada yaşadım zaten. Orada da yani hani bir evim var. Ondan sonra asla kopmak istemediğim bir dünya diyebilirim. Hani İstanbul, Akyaka, Amerika derken böyle hop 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 oradan gideceğiz.
Amerika öyle.
Bakalım belki kitesurf yaparak gelirim buraya. <laughs>
<laughs> Peki,
Teşekkür ederim.
İlişkiyi soralım.
çok teşekkür ederiz.
İlişkiniz devam ediyor mu efendim?
Ediyor, ediyor. Erkek arkadaşım da burada.
Yakında bir şey var mı? Bir mutlu son var mı?
Bye. <laughs> Onu bana sormayın. <laughs> Çok güzel devam ediyor. Gerçekten çok işte tatile gideceğiz birlikte. Bir geri dönüş yaptık. Evi kapattık Amerika'daki. Ondan sonra güzel güzel tatilimizi yapacağız. Ondan sonra buradaki düzenimizi oturtacağız. Ondan sonra bakalım.
Hayırlısı olsun. Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Bir görüntü alalım şöyle abi.
Çok mersi. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Ben bir fotoğraf. Gözlüksüz rica edelim mümkünse daha iyi olur, evet.
Gözlüksüz.